One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Emre Birem Bir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ım, videonun başından anlayabileceğiniz gibi bugün bir ok okul çantamda neler var videosu çekeceğim. Çok bir şey yok zaten, yani kızlar kadar bir şey yok. Yani çünkü yani yanımda bir şey taşımıyorum. Ee, hemen isterseniz bakalım arkadaşlar. Çantamı göstermeme gerek var mı bilemiyorum. Ah, çok ağır. Şöyle bir çanta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten bunu ben videonun sonuna koyarım fotoğrafını fotoğrafını arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar şurada şöyle bir göz var. En ön göz şöyle şöyle. Gördüğünüz üzere şöyle şurada. Buraya bir açalım. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Bomboş. Yani bomboş. Yeminle hiçbir şey yok. Bakın. Ses çıkar zaten. Sonra onun bir arkasındaki göze gelirsek şöyle yani. Arkadaşlar ikinci göz oluyor ya sanırım burası aynen. Ee, burada e, bir test kağıdı, ee, bir kalem kutu. Bu yani çok bayağı bir zamandan beri var. Hiçbir kalem kutu almadım. O yüzden bunu kullandım. Daha eskimedi yani. İçinde kalemler falan var. Saçma sapan bir kalem kutu hiç yani almaya da gerek duymuyorum. Siyah. Şöyle bir test var. Yine. Ee, ne testiymiş bu? Türkçe testiymiş. Yine bir test var. Ee, yine bir test. İki tane test var. Şöyle. Bunlar test arkadaşlar yani hiç korkmayın. Çok test var. Ben öyle çantamda birikiyor. Hep katlıyorum koyuyorum. Sonra işte yine bir test var arkadaşlar. Şöyle. Bakarsanız yine test, test, test. Yine test var. Sonra yine test var. Arkadaşlar oha lan. Yine test var. Ha, bu neymiş lan? Bir tane ha, resim şeyi bu arkadaşlar. Ee, bakın yani. Ne kadar yetenekli birisi. Görün. Bakın. O ne lan? Şöyle gözükecek mi arkadaşlar? İnşallah görüyorsunuzdur. Ben hiçbir şey göremiyorum. Ee, şöyle bir şeyler çizdim. Ben bunun fotoğrafını da en sona ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, inşallah kamerada bir sorun yoktur. Ee, şöyle bir resim var. Ee, inşallah kameranın bir şeyi yok. Bir dakika, şurasını bir silmem gerekiyor. Ay boşver. Lensi mensi değişmesi gerekiyor. Böyle bir resim şey var. Yine bir test var. Sonra yine bir test.
Bu neymiş? Ha, bunu göstermeyeyim. Bu S B S bilmem nesi işte yani. Bir sınava girdik. Deneme sınavı bu. Kaç puan almışım? Nerede yazıyor? Söylememe gerek yok yani. Düşük bir puan. Ay. Ha, sudoku. Ben sudoku'yu çözmeyi bilmiyorum arkadaşlar yani. Yani işte yani bu kadar. Hocamız verdi. Çözün dedi. Attı önümüze. Kolay bir sudoku. Yani şurada kolay yazıyor zaten. Sudoku bilmem ne bilmem ne işte. Yani sudoku. Ee, sonra ay ay. Aa, ha bu şey. Ha işte bağış maaş istiyorlar. Bok vereceğiz sizden bağış. Şimdi okuyalım arkadaşlar. Sonra ben kapanıyorum. Ama hemen okuyayım. Sayın Veli, okulumuzun hizmetli giderleri, temizlik ve temizlik malzemeleri, malzemesi giderleri, kırılan cam, çerçeve, kapı onarımı giderleri, tuvalet ve sıhhi tesisat onarımı giderleri, sıra, bank, tamir ve onarım giderleri, elektrik arıza ve elektrik aksamı giderleri siz verilerimiz katkılarıyla e, sağlanmaktadır. E, bu giderlerin aksatılmadan yerine getirebil, getirebil, e, getire, get, ne yazıyor lan burada? Getirilebilmesi için aşağıdaki okul aile birliği hesabına ya da makbuz karşılığında okul aile birliği maddi katkıda bulunmanızı rica ederiz. Odanın son halini göstereceğim arkadaşlar size odamın. Ve şöyle bir test çıktı ya. Matematik testi çıktı. Matematik testi arkadaşlar yani gördüğünüz üzere. Şöyle inşallah gözüküyordu. Sonra bir sürü kağıt var ya. Ha, ha. Arkadaşlar işte bu. İngilizce quizinden kaç aldım lan, gözüküyor mu? Ha. otuz dört. otuz dört aldım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. otuz dört aldım. Çok güzel değil mi? İngilizce çünkü. İngilizce. Bu ne lan? Nasıl bir kağıt? Bir sürü kağıt çıktı. Ha, işte bu da bir matematikle ilgili bilmem ne. Bir sürü kağıt çıktı lan. Ay. Oo, tahta kalemi. Bir tane yeşil tahta kalemimiz var. Arkadaşlar. Yeşil olarak yazıyor herhalde. Aynen yazıyor. Şöyle yeşil, yemyeşil bir tahta kalemimiz var arkadaşlar.
Ee, sonra buradan yine bir resim. Kağıt otuz beşe elli olarak otuz beşe elli olarak bir resim kağıdı. İnşallah sesim geliyordur. Gelmiyorsa yani çok sinir olurum. Ee, bir daha da yani çekmem herhalde bu böyle bir video. Telefonla çekiyorum ya da. Kamerayı atalım. Nasıl bir katlama? He bu. Dur. Nasıl göstereceğim ki ya? O çok güzel. Arkadaşlar zaten ben bunun en sonunda e, bunun resmini çekip koyacağım. İnşallah bir şey görebilmişsinizdir. Tamam, bu iki resminde şeyini resmini çekip koyacağım en sona. Ve arkadaşlar başka yine bir kağıt çıktı. Bu ne, ne şeymiş? Fen, fenle ilgili bir test. Bir sürü kağıt olmuş. Ve bitti arkadaşlar. Hele şükür. Ee, bitti. Sonra yani başka şuralara ben su koyuyorum. Şu yanlara manlara şuralara su koyuyorum arkadaşlar. Ya çok bir şey yok. Biliyorsunuz yani kızların e, daha çok şeyler oluyor. İşte onun osunu koyuyor, busunu koyuyor. Baya baya bir şey oluyor. Ben izledim yani. Ben izledim. Ee, ben de bir yapayım dedim. Bakalım benimkinde neler çıkacak dedim. Ve bir sürü bir kağıt çıktı. Ve biraz kız içine kaçıyor ama olsun. Ben de denemek istedim. Bakalım nasıl oldu. Ee, okul çantamda ne var bir de. Zaten benim normal çantam olmadığı için, normal bir çanta taşımadığım için ee, öyle bir yani öyle bir şey zaten çekemem videosunu. Okul çantamda ne var videosu çektik arkadaşlar. Böyle gri bir çanta arkadaşlar. Bunda buradan beyazda da gri de kaçıyor. Arkadaşlar bunu da buradan söyleyeyim. Ee, kızların yani okul çantalarının daha çok böyle dolu dolu oluyor. Mesela bizim sınıfta da var. Bir sürü şey var. İşte o, o oluyor, bu oluyor. Bayağı şey. Çok gereksiz şeyler de olabiliyor. Arkadaşlar yani benim çantamda hep kağıt çıktı, kağıt çıktı, test çıktı. Ee, yani burasını açmaya gerek yok çünkü kitaplar var. Ee, yani öyle. En yakın zamanda oda vlogu falan da çekeceğim arkadaşlar. İnşallah kameranın, kameranın şarjı falan da bitmiyordur. İnşallah görüntü de iyi bir şekilde devam ediyordur. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candle.